Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir MU:DARK Mobile R P G oyununa karşınızdayım. Şu anda Elite Boss bölümüne girdik. Ee, bütün bossları kesmişler. Ben de e, küçük elitlere dedim saldırayım. Dropların ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Hala ikinci ekipmanları açmanın peşindeyiz. Evet, bir tane box verdi. Event itemleri diyor. Açalım bakalım. Ha, bir dakika pardon. Bunlar Dark Wizard'ın itemleri ha. Ha. Bu Chester'ı direkt satabiliyoruz herhalde. Bu sıfırıncı ekipman. Kaç tane hakkım var benim burada? Şimdi şöyle çıkış yapacağız. Baştan gireceğiz. Dur. Aynı canla girersek sıkıntı. Bunlardan hakkımız var. Bu kutulardan bunlardan kestikçe çıkartabiliyoruz da işte uzun sürüyor ya. Fury otuz demiş. otuz, altmış, doksan. üç tane kesebiliyoruz. Bildiğim kadarıyla. Burada iki tane var. Birine vurursak bizi keser. Bize bir tanesi lazım. Şu iki tane açma hakkımızı da kullanak. Her ölünün dibinde bir akrep oluyor. Bize de bu akrepler lazım. İki tane akrep lazım. Kalmamış mı acaba ya? Orada daha yeni iki tane vardı ama.
Herkes kapısının önünü temizlerse, kimse yere çöp atmazsa, insanlar birbirlerine saygılı olurlarsa, dünya ne kadar ferah değil mi?
Biriniz gelin, biriniz. Hah.
Çok güzel söylediniz Ürperi Hanım ama benim şimdi evime girmem gerekiyor. Eğer kirlenen yerler olduysa benim ayağımda ben
Üç tane oldu. Bunlardan biri gelip bana salça olursa bu yana olur.
Ve Keramettin. Kerem ne oldu Kerem, hiç ben göremiyorum onu sizinle.
Biraz uzun sürecek gibi ama biz bunu şimdi açsak mı satsak mı acaba? Açık arttırmadan da satılıyor ha.
Kutu olarak gözüküyor mu acaba? Dur bakalım bir. E nereden alacak bunu? Bak gelip bizi kesiyor ya. Yavşak adam ya. İki dakika bir şeye bakıyoruz. Bu millet var ya gerçekten cılkı çıkmış ya. Şurada iki tane boss keseceğiz. Bir şeyler keseceğiz. Drop çıkaracağız. Loot yapacağız. Adam gelip bize vuruyor. Böyle bir şey var mı? Demin orada üç tane akrep vardı ama. Sen de öleceksin. Sıkıntı yok. Akıllı olursan olur. Pezevengin adı neydi? Birini daha çağırmış bak. İki tane boss keseceğiz arkadaş. Bizi burada uğraştırıyorlar ya. Bu eventlarla işimiz var ama burada bizim alacağımız bir şey yok. Neyse biraz dolansınlar da ben geri gideyim ondan sonra, aceleye gerek yok. Ulan tam yüzde birdeyken girmişim ya. Neyse. Neyse gene verdi vereceğini. Açsam mı acaba sandığı ya? Sandığı açıp mı satsam? Açıp satabiliyor mu acaba? Bir hepsine bakmam, hepsinde gözüküyor mu? Ne kadar çok online varmış ya.
Ben kolay kolay kırılmam. Özellikle de özellikle de size.
Hmm, acaba bunu nereden görecekler de alacaklar? Neyse bir kalsın bakayım, bakarız. Burada da üç yol kaldı. Bayağı da lazım. Ben deminki hakkım bitti mi acaba?
Ey gidi Ahmet. Peki konuşmamak gerekir. Ahmet Karakaya. Soyadın da güzelmiş. Ahmet Güçler Karakaya.
Şuraya yirmi beş K oldu mu? yirmi dört bin iki yüz. İyi, şuradan birinci ekipmanın kolyesi de geliyor. Keşke çıkmasaydı. Bak oradan çıkınca hakkımız ölmüş. Yapacak bir şey yok. Burada bir şey lazım değil. kırk P'miz varmış. kırk P az. Kaç dakika sürüyor ki? üç dört dakika falan. Bir dakika. Parayla da alamıyoruz arkadaş. Elmas var da. Hiçbir işe yaramıyor. Bir de bunun yanma ihtimali var. Böyle bir saçmalık var mı ya? yüzde yetmiş beş bak. Yana da biliyor. İki tane yaktım. Şimdiye bittiydi anasını satayım. Alamıyoruz ki bunu nasıl çoğaltırık? Hakkımız yok. Support.
Kaç oldu? altı tane. Çıkmıyor da bak. Gerçekten büyük sıkıntı ya. iki dakika demiş boss'a. Allah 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 Allah. Ortalığa bak, mahşer alanına bak. Önümüze gelene vuralım. İpini koparan gelmiş. İpini koparan gelmiş. Aralarından ne sıyırırsak. <laughs> Ulan bu şekilde boss'u kim alacak? Kargaşaya bak. Vay, iki yüz seksen dört level. Şuradan yoldan geçenleri kesin bari. Ben daha böyle bir kargaşa görmedim. Hepsi bir boss için. Değer mi lan? Ne kasarsak. Eflira. Abi ne haliniz varsa görün ya. Ben daha böyle bir curcuna görmedim. Hepsi bir boss için mi arkadaş? Lan sunucu ne kalabalıkmış be. Bizim daha vuruş gücümüzü daha kuvvetlendirmemiz lazım. Gerçi pazar günleri kastı siklere girdiğimiz zaman belli olur. Of. Millet ne para harcamış. Gidiyorsun, ölüyorsun, geliyorsun. <laughs> Lan oğlum kafayı yemişsiniz siz. Ne haliniz varsa görün ya. Hiç curcunayla uğraşamam. Smith John. Bize en iyisi gidelim akrep kesek.
Ama bunun da üç dakikası var. Çok gelir ha millet. Şöyle köşeden ben bunu keseyim ya. Kimse karışmasın bana. Ben bence bunu açayım öyle satayım. Açamıyormuşum. Ben de diyorum niye satamıyorum bu şekilde. Neyse inşallah böyle alırlar. Millet birbirini yiyor orada. Yiyin birbirinizi. Arkadaşlar lonca açık arttırmada item var diyor. Bak o da oradakini kesiyor. Şimdi gelip bana salça olacak, iyi izle. Yavşak bunlar ya. Vazgeçtim. Hiç uğraşamam şimdi bunlarla. beş P az. Bizim biraz daha çoğaltmamız lazım şu görevi bitirebilmek için. Şu bounty boss'u bitirek de bari oradan en azından biraz enerji dolsun. Hayır sadece X P ile şunun kasılıyor olması çok kötü ya.
Enerji çoğalmıyor ki. Şu meditasyonu açak da. Süresi var gerçi daha. Hayır, kıyıda köşede bir tane akrep keseceğiz. Loot'umuza bakacağız. Ona bile karışıyorlar. Böyle bir şey var mı ya? Biraz daha hızlandırmak lazım. Bir tane daha olsa şimdi on bir. Ama nereden baksam bir sekiz on dakika lazım ya. Evet, şimdi etabı da tamamlayalım. Artık bitti çok şükür. İkinci davayı da geçtik. Şimdi class change diyoruz. Confirm diyoruz. Devam edelim. Şimdi Stone of Darkness istiyor bizden. Biz bunun için Diamond'ımızı hazırlamıştık. Ve class change'imizi yapalım. Tamamlayalım. Birazdan kırmızı kırmızı ekipmanları giyecek. Aha. Parçalarımı verecek. Evet, şimdik yedi tane şey verdi. Hepsini açalım. Bir daha da resmini çekeyim hadi. Anı ölümsüzleştirek. Bunların verdikleri yeşil.
Elle toplamıyor mu bunları ya? Tabii bunlar bana lazım değil ki. Şimdi çöpleri atalım. Önce bir şu yeşilleri alayım. Önce hepsini giyeyim. Aha. Atak, in rate atak yapacağız. Güzel. Daha dur, morları da giyeceğiz. Orada da verecek bayağı bir şey. Kılıçlarımızı takalım. Damage. Damage yapak. Evet, şimdi buradaki çöpleri satalım. Şimdi morları takacağız. Bir de bunları birleştireceğiz. Tabii ki de. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları da fullledik. Şimdi bir de bunları giyeceğiz tabii. İşte aynen böyle. Ama silah olarak böyle olacak. Şimdi bunlara bir de artı basacağız. Gerçekten zahmetli iş. Takı da lazım.
Artı yedi bonusunu da alak. Evet, şimdilik güzel oldu. Şimdi size basmayacağız. Çünkü burada artı on üç yapmadığımız bir yer var. Şuradan bir tane daha alayım. Bundan da bir on beş yapayım. Bir tane basayım. Hı. Aa, yok. Sen dur bakayım. Ekipman Evolution için daha erken. Çünkü daha bitirmediklerimiz var. Burada bir eksik var. Burada da eksik var ama şu an dursun onlar ya. Ya da iki tane bassam mı artı bire? İki tane basayım ya. Şundan bir tane temin edeyim. Şundan da bir tane basayım. Hah. Şimdi biraz dengelendi. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağız. Tarzımız böyle olacak. Aynen böyle gençler. Şeklimiz, şemalimiz bu. Şu an tam bir milyon güce eriştik. Bu da bizim için iyi bir hamle. Bellator'a bir bakalım bakalım şu an e, Bellator'dan bayağı bir kesme işlemi yapabiliriz gibi gözüküyor. Güzel oldu, güzel. Yani şu an hesabımız güzel bir hal aldı. Şimdi skill olarak döşememiz lazım. Çünkü e, yeni skill açacağız. Birkaç tane keseyim de. Bana kaç setere lazım onu bilmem lazım.
yedi yüz yetmiş üç S T R diyor lan. Burada bir altı yüz yirmi üç. Ha, yakında şu var. Yeni skin. altı yüz yirmi üç strength lazım. Yani şu an güzel oldu. Üçüncü ekipmanın takıları kaç levelde açılıyor? üç yıldız mı? Ha iyi. Bir de bunu kesik bakayım. Üçüncü ekipmanın takısı tokası ne zaman geliyor acaba? iki yüz yirmideymiş. Bir de bunların şeyi açılacak. Şusu açılacak. Aslında bayağı bir elmas lazım ama. Bunu da yüzde ellinin üstünde keseriz. Değil mi? Değil mi? Aynen öyle. Bundan sonrasındakini kesmez ama. Kaç tane biriktirdim? Skill taşı. beş tane var. Demek ki birini açtığımda hemen olacak. Evet gençler, şu anki halimiz binemizde bir ginelim. Hah. Şu anda şeklimiz bu durumda. Farm hızlı bir şekilde devam ediyor. Elimizden geldiğince kasmaya devam edeceğiz. Craft'ta işimize yarayan bir şey yok. Şimdi bizim iki yüz yirmi level olduğumuzda yeni kanadımız gelecek. Bildiğim kadarıyla. Yok burada işte. Aynen bir an evvel iki yüz yirmi olup şu tüyden temin etmem lazım. Ve gene silah arayacağız morunu. Şu an için ekipmanlar bu durumda. Bura tamam. Bunun necklace'ını yarın alacağız. Burada tamam. Şimdi buranın nek-, yüzükleri, necklace'ı, flag. Şuraya bir tane şey lazım. Ha, dur bakayım bir. Pet lazım. Bu olmaz, kalın gelir. Şunu alsam giyer mi acaba? Deneyelim.
Voila. yirmi dört K'da buradan aldık. Şimdi ben hangisini kullanmak istersem onu kullanırım. Ben bunu kullanayım. Peri. Kışımızda peri gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.